Daha söyle. Anneanneyi seviyor musun?
Diyorum bana anne.
Çok mu?
Diyorum.
Hmm. Hani sevmiyordun, ne oldu?
Diyorum.
Çok mu?
Diyorum.
Çok seviyor. Anneanne sana para mı verecek?
Anneciğim. Anneanne bana para verecek.
Verecek. Hmm, ne zaman?
Yarın verecek.
Yarın mı verecek? O zaman sürpriz yumurtayı da yarın alırız.
Ama ama o bir almıyor.
Hı? Geri mi gidelim anneanneye? Geri gidelim mi anneanneye?
Diyeceğim.
Niye? Sen sevmiyorsun ki anneanneyi.
Anneannenin de parası yokmuş.
Anneannenin parası yok.
Evet.
Ee, kimden alacağız? Kimden alalım?
Bilmem ki.
Seviyor musun anneanneyi sen?
Gerisindeyim.
Dedenin de bitmiş.
Ama
Kalmamış dedenin de. Kimden alacağız?
çocuğun parası var ama.
Var mı?
Her vadetin parası.
Başka kimin var?
Bak size beni kırmaz.
<laughs> Melek'in mi var?
Meleğin de mi var parası?
Nerede gördün?
Ne?
Nerede gördün sen Melek'in parasını?
Evet. Başını takamadım.
Saklamış mı?
Takamadım da.
Nereye <laughs> koymuş?
Bilmem ne kompetini melek. Ama abi verecekti.
Abiye mi verecek?
Abi kim?
Abaya abaya.
Ablaya.
Ablaya ha.
Hmm, tamam. Sen seviyor musun anneanneyi?
Dem demiyorum.
Ne demek sevmiyorum? Hani para verince seviyordun ya.
Yemek zamanı bayağı.
Emniyet kemerini bağlayak.